Milliye Emirleri. Tekalifi Milliye Emirleri yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir. Tekalifi Milliye Emirleri yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir. Ne demek Tekalifi Milliye? Milli ihtiyaçları karşılama emirleri. Türkçesiyle, bugünkü Türkçesiyle milli ihtiyaçları karşılama emirleri. Neden çıkartılmıştır? Bu emirler neden çıkartılmıştır? Mustafa Kemal'in başkomutan olarak ilk yasama faaliyetidir. İlk çıkardığı kanunlardır. Peki bunlar neden çıkartılmıştır? Çünkü e, Türk ordusunun ihtiyaçları vardır. Türk ordusunun ihtiyaçlarını Türk ordusunun ihtiyaçlarını ivedi bir şekilde ivedi bir şekilde, hızlı bir şekilde karşılama zorunluluğu. Ne yapar? Türk ordusunu arkadaşlar ivedi bir şekilde ihtiyaçlarını karşılama zorunluluğu Mustafa Kemal'e başkomutan olarak ne yapmıştır? Tekalifi Milliye emirlerini çıkartma gereğini duydurtmuştur. Peki maddeleri nelerdir? Yani Mustafa Kemal bu emirlerle ne yayınlamıştır? Neyi amaçlamıştır? Öncelikle ee, diyor ki Mustafa Kemal Tekalifi Milliye emirlerinde milletin elinde bulunan milletin elinde bulunan ve Türk ordusunun Türk ordusunun ihtiyacı olan her türlü malzemenin her türlü malzemenin yüzde kırkına sonra ödenmek kaydı ile sonra ödenmek kaydı ile el konulacak. Yani arkadaşlar atıyorum on kilo buğdayınız mı var? Türk ordusunun da buğdaya ihtiyacı var. dört kilosuna devlet el koyuyor. Daha sonra ödemek koşulu ile. Ancak şartlar daha sonra ödemeye çok da imkan tanımayacaktır. Ama e, ordunun o dönem itibariyle Yunan ordusunu düşünün, Sakarya Irmağı'nın batısında çok ciddi bir şekilde hazırlıklara başlamış. Siz de Sakarya Irmağı'nın doğusundasınız. Yunan ordusu saldırdı, saldıracak bir durumdayız ve bizim her türlü malzemeye ihtiyacımız var. Dolayısıyla milletimize diyoruz ki ey milletimiz, Bizim dayanacak, e, sığınacak tek bir noktamız var. O da senin sinendir. Dolayısıyla biz senin sinene sığındık. Orduna sahip çık. Çünkü bu savaş öyle alelade bir savaş değil. Bu savaş Türk milletinin ve Türk ordusunun varlık yokluk mücadelesidir. O yüzden elindeki malzemenin yüzde kırkına daha sonra ödeme kaydı ile el koyuyorum. İkinci olarak madde iki olarak diyor ki her ev ordu için üçer tane çorap, iç çamaşırı ve benzeri kıyafet yapacak ve teslim edecek. Yani diyor ki ey Türk milleti, ey Türk kadını ne yap? Türk ordusu için üçer tane çorap ör, üçer tane iç çamaşırı yap ve bunu Türk ordusuna teslim et. Çünkü askerin bunlara ihtiyacı var. Söz gelimi çarık. Çarık yapabiliyorsan üç tane çarık yap, Türk ordusuna teslim et. Üçüncü olarak diyor ki bütün zanaatkarlar, yani marangoz, demirci, dökümcü, nalbant, hekim, veteriner vesaire gibi zanaat erbabı, zanaat erbabı ordunun hizmetine girecek. Ordunun hizmetine girecek. Bütün marangoz, demirci, dökümcü, nalbant. Nalbant nedir arkadaşlar? Nalbant atların ayağına nal takan kişiye denir. Hekim, veteriner vesaire gibi zanaat erbabı, meslek sahipleri ordunun hizmetine girecek. Neden? Bizim bunlara ihtiyacımız var acilen ve mutlaka zorunluluk olarak ordunun hizmetine girecek, karşılıksız olarak ordu için çalışacak. Bu dönem herkesin malıyla, canıyla fedakarlık yapması gereken bir zaman. Siz de mesleki tecrübenizle fedakarlık yapacaksınız ve Türk ordusuna hizmet edeceksiniz. Başka neye ihtiyacı var Türk ordusu? Vasıtaya ihtiyaç duyuyor. Nakil işleri, nakliye işleri çok ciddi sıkıntı o dönem itibariyle. Diyor ki Mustafa Kemal, her binek hayvanı, her binek hayvanı ve arabası, her binek hayvanı ve arabası ordu için her ay her ay en az yüz kilometre yol kat edecek. Hani milli mücadeleyi anlatırken hep böyle kanıları anlatırız. Ondan sonra bir annemizden bahsederiz. Çocuğu vardır, kundaktadır. Yağmur yağmamak, yağmaktadır. O da kanısıyla cepheye mermi taşımaktadır. Sonra e, tabii yağmur yağar. E, örtü bir tanedir. Ya mermi ıslanacaktır ya çocuk ıslanacaktır. Annemiz meselenin çok çok fazlasıyla farkındadır. Ne yapar? Çocuğunun üzerindeki battaniyeyi alır, merminin üzerine örter. Mermi e, cepheye sağ salim bir şekilde ulaşır. Yani ıslanmadan sağ salim bir şekilde ulaşır. Ama maalesef çocuk yağmur altında soğuktan donarak ölmüştür. Bu millet bu tarz fedakarlık yap, fedakarlıkları çok çok fazlasıyla bu savaşta yapmıştır. Aynen önceki Birinci Dünya Savaşı'ndaki Çanakkale Savaşı'nda ve benzeri cephelerde yaptığı gibi. İşte o manzaralar bu emirden sonra daha fazla ortaya çıkacaktır. Her binek hayvana, söz gelimi atınız mı var? Atınız en az ordu için yüz kilometre yük taşıyacak. Veya işte kanınız mı var, katırınız mı var vesaire. Bunlar arabalarla birlikte ordu için ne yapacaklar? yüz kilometrelik en azından yol kat edecekler, malzeme taşıyacaklar. Ve Mustafa Kemal diyor ki bu malzemelerin tespiti için, bu malzemelerin tespiti için ne yapılması lazım? Her bölgede, her bölgede veya köyde, kasabada, bucakta, her bölgede tekalifi milliye, tekalifi milliye komisyonları kurulacak. Bunlar ne yapacaklar? Merkezin gönderdiği malzemeleri temin için halk üzerinde etki oluşturacaklar. Yani söz gelimi Kastamonu'ya meclis diyor ki bana diyor işte on gün içerisinde bir ton buğday gönder. İşte bu komisyon Kastamonu'dan bir ton buğday çıkarabilmenin çalışmasını yapacak. Oradaki milletle e, konsantre bir şekilde çalışacak ve bir ton buğdayı çıkartıp meclise, yani Türk ordusuna gönderecek. İşte bunu da Tekalifi Milliye komisyonları sağlayacak. Peki bu emirler gönüle mi bırakılmıştır yoksa zorunlu mudur? Arkadaşlar bu emirler zorunludur. Yani Türkiye'de, Anadolu'da yaşayan herkes bu emirleri yerine getirmekle sorumludur. Peki getirmeyenler ne olacaktır? Getirmeyenler de istiklal mahkemelerinde yargılanacaktır. Neyden? Hıyaneti vataniye kanunundan, yani vatana ihanet suçlamasıyla yargılanacak. Elinizde on ton buğday var, dört tonunu devlete vermiyorsanız vatana ihanetle yargılanırsınız. Dönem bunu zaruri kılmakta idi. Sonuç itibariyle diyoruz ki e, tekalifi milliye emirleri için İstiklal mahkemeleri yeniden kurulur. Bu istiklal mahkemelerinin ikinci defa kurulmasıdır. Yeniden kurulur. Ancak bu emirler bakın ne zaman yedi Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir yılında ilan edilmiş. on beş gün sonra, yani yirmi üç Ağustos'ta Sakarya Meydan Muharebesi başlayacak. O dönemin yollarını, yol şartlarını, imkansızlıklarını düşünürsek Tekalifi Milliye emirlerinin Sakarya Meydan Muharebesi'ne çok da faydalı olmadığını anlayabiliriz. Demek ki bu emirler Sakarya Meydan Muharebesi'nden daha ziyade büyük taarruz için faydalı olmuş, olmuş emirlerdir. Sakarya Meydan Muharebesi'ne muharebesine çok faydalı olamamıştır. Daha çok ne olmuştur? Büyük taarruzda da etkileri ne olmuştur? Görülmüştür bu emirlerin. Şimdi Tekalifi Milliye emirleri ile ilgili önemli notlar tutacağız. Önemli notlar tutacağız. Bu tutturduğum notlar te geçmişte Tekalifi Milliye emirleriyle ilgili soru olarak gelmiş Ö S Y M'nin de önem verdiği notlar, sorular. Öncelikle not diyoruz. Not. Bu emirler Mustafa Kemal'in Mustafa Kemal'in başkomutan olarak başkomutan olarak ilk yasama, yani kanun çıkarma faaliyetidir. Mustafa Kemal'in başkomutan olarak ilk yasama faaliyeti Tekalifi Milliye emirleridir. İkinci notumuz, diyoruz ki bu emirler, bu emirler milli mücadelenin, bu emirler milli mücadelenin topyekün savaş olduğunun, bu emirler milli mücadelenin topyekün savaş olduğunun kanıtıdır. Arkadaşlar savaş türleri vardır. Soğuk savaş vardır, sıcak savaş vardır. Sıcak savaşın da türleri vardır. E, cephe savaşları vardır, topyekün savaşlar vardır, e, hava savaşları vardır. Arkadaşlar bu emirler bakıyoruz cephe savaşları değildir. Yani sadece cephedeki asker savaşmamıştır. Onun gerisindeki halk da bu emirlerin gösterdiği gibi bir nevi savaşın içerisinde yer almıştır. Dolayısıyla milli mücadelenin topyekün bir savaş olduğunun, yani bir milletin her şeyiyle yer aldığı bir savaş olduğunun kanıtıdır. Bir diğer notumuz, bu da önemli. Bu emirler, bu emirler Osmanlı Devleti'ndeki Osmanlı Devleti'ndeki bu emirler Osmanlı Devleti'ndeki, kırmızı kalemle yazıyorum. Siz de altını çizerek yazın. Avarız vergisine benzer. Bu emirler Osmanlı Devleti'ndeki avarız vergisine benzer. Avarız neydi arkadaşlar? Ee, Osmanlı Devleti'nde alınan olağanüstü hal vergisiydi. Olağanüstü hallerde alınan vergiydi. Yani savaş, iç savaş, isyan, e, afet ve benzeri gibi durumlarda alınan vergiler vardı. Buna avarız diyorduk. Tekalifi Milliye emirleri de Osmanlı Devleti'ndeki avarız vergisine bu yönüyle benzer. Olağanüstü bir durum var ve devlet milletten bazı taleplerde bulunuyor. İşte bunun karşılığına biz Osmanlı'daki avarız vergisi diyoruz.